Merhaba arkadaşlar. Bak ben de PlayStation 4 diyorum. Bir tane daha abim var benim Bulancak'ta Muharrem diye. Onun PlayStation'ını oynuyorum. Öyle. İster sizi az bir yere ayarlayayım şunu az. Şunu bir yere ayarlamalıyım. İsterseniz. Şöyle ayarladım bunu sizin görebilmeniz için ayarlayayım bir daha. Ayarlayayım. İsterseniz. Evet arkadaşlar, ayarladım bunu. Görebiliyorsunuz değil mi? Tamam. Şimdi ben de Michael'ın arabası var böyle. Arabayı modifiye etmeye götüreceğim. Öyle modifiye edelim. Araba şarkısı olsun biraz. Ay çarptım. Mesela ben birilerine vurdum. Polisler gelirse ben de arama seviyesini düşür diye bir hileyi ezbere edebiliyorum. Benim bir muhabbet kuşum var da muhabbet kuşum ötüyor. Adı Bıdık. Benim bir de abim var. O da odasında oturuyor. İsterseniz. Ay çarpıyorum ben bazen sürekli sakar oluyor. Aa, çok güzel bir araba var orada. İstersen. Arabayı güzel bir modifiye edeyim. Kornalara bakayım. Bence bu daha güzel. Oyuncak gibi sesi. Bunu aldım. Renk bence pink olsun. Evet. Pembe renk en sevdiğim renk. Markası da siyah olursun öyle. Markası diyorum ya, plaka. Şimdi çıkıyoruz.
Şimdi de nereye gidelim bir bakalım. Şimdi de tenis oynamaya gidelim. Bayağı konuşuyorum. Hadi bakalım Michael. Şu an bir yerlere çarpmamaya çalışıyorum. Kornasını bir çalayım bir. Çekilin yoldan. Oo! Korna çalıyorum, duymuyor musunuz? Ben korna çalınca geçmiyorlar bazen, öyle oluyor. Çekilin yoldan. Öyle çekilin yoldan, ben geliyorum. Michael'ın arabasında makas da atıyorum öyle. Makas atma da var. Ve biraz tenis oynamaya gidiyorum öyle. Orada eğlenelim. Ben de bazen hızlı gidiyorum ya, o yüzden ben de bayağı çarpıyorum. Aa, biri geldi az önce. Gitti gitti. Kırmızı nokta sana vuracaklar anlamda demek. Benim kuşum bıdık da ötüyor öyle. Bazen beni çıkarsınlar diye uğraşıyor kafeste ama biz onu cezalandırdık bayağı dışarıda duruyordu diye. Bak kendini de gösteriyor. Az kaldı tenise geliyoruz. Ay. Buraya park edelim arabamızı. Tenis de bu tarafta. Şimdi gidiyoruz. Birisiyle oynayacağım ve çok eğleneceğim. Ha, bu Donato diye birisiymiş, onu oynuyormuş. 3 games oynayalım.
Ben kazanırım diye düşünüyorum inşallah. Arkadaşlar siz de bana öyle deyin. Hadi bakalım, benim adım Aslı Ekin Ay ama benim kanalımda Ekin Ay diye geçiyor. Az daha elimden kaçırıyordum. Sizinle konuşurken neyse. Yes! 30 oldum şimdi. Hadi Michael, sana güveniyorum. Neyse ki topu kaçırmadım. <clears throat> Benim pointim 40. Aa, Donato diye birisi değilmiş o, Nurman'mış. Ha, özür dilerim arkadaşlar. Donato isimli ve Nurman ismini karıştırıyorum da kusura bakmayın. Benim bir games'im oldu. Nurman'da 0. Siz en oyunda beni Michael demek istedim. Michael mı tutmayı seversiniz yoksa Nurman'ı mı? Karar verin. Hadi Michael hadi. Yes be. İşte bu. Evet, ben kazandım. Kırmızı Hotel Tenis.
Aa, dolar 25 yazıyor. 25 vermişim. Burası biraz tabletimi uzaktan tuttuğum için siz tam göremeyebilirsiniz. Gidelim. Arabam da orada zaten. Kapı tam kapanmadı. Ha, şimdi kapandı. Şimdi de evime gidelim bakalım. Aa, burada bir konum var. Burada konumda ne var acaba? Hepimiz bir bakalım konumda ne var orada. Gidelim, gidiyoruz evet. Ay, yanlış yere bastım. Ay, özür dilerim size çarptığım için, kusura bakmayın. Ben çarpınca bazen öyle diyorum da arkadaşlar. Aa, burada bir motosiklet var. Neyse almayayım. Arabamla devam edeyim. Çünkü tabletimi uzaktan görünüyor. Tabletimi çok yakınlaştıramadım öyle.
Arazi muhafaza sağlandı devam.
Bu kadar yolumuz kalmış. Ben de GTA 5 oynamayı çok severim. Ben GTA 5 oyununda en çok Michael'ı severim. Başka kim sever Michael'ı? Benim yorumlarım kapalı ama siz yine de söyleyin videomu izlerken. Şu konuma bakalım. Aa, bu konumda bir şey yokmuş. Bir daha bakalım istersen. Neyse. Evime park edeyim arabayı. Arkadaşlar, evet.
Benim kuşum bıdık da coştu. Burada motosikletim, burada mı? Ha, bir kontrol edeyim dedim. Biraz şöyle yapayım tabletimi. Ayarlayalım. Bak burada bir tane daha oyun konsolu var. Benim abimin iki tane oyun konsolu var. Şu an bununla oynuyorum. Ha şöyle görebilirsiniz diye umuyorum. Öyle düşünüyorum yani. Evet. Başka insanların evine gidip bakalım orada kimse var mı? Siz de izlerken iyice bakın arkadaşlar. Ben de bakıyorum iyice. Bu tarafta kimse yok. Arka tarafa bakalım. Aa, burada bir tane is var. Şşş, sessiz olalım. Bu vuran kişi bana erkeklerden vuruyor ama bir tane kadınlardan vuran kişi de var. Alo. Beyefendi, şimdi oturmanın sırası mı? Ha, bak hemen beni görünce öyle evden izinsiz giriyorum diye o yüzden bana vurmaya çalışıyor şu an. Alo. Ben de sana vurarım bak. Elime bıçak aldım. Ya en iyi Michael vurar. Ha, içeriden geliyor da bizim mutfakta da televizyon var, oradan ses geliyor. Aranma seviyesini düşüreyim. Ha, polisler gitti, aranma seviyesini düşürdüm. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. İsterseniz kanalıma abone olabilir isteyenler. Ben de abone olanları, kaç abone olan var diye ben de bakıyorum. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.